Evet, herkese merhaba, ben Mehmet Ali, bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz ve No Sword Challenge yapacağım. İnşallah olur abi ya. Koş ortaya, koş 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 koş. No Sword Challenge. Sadece balta kullanabilirim. Bayağı zor challenge yani. Baltayla da bayağı adam öldürebilirim diye düşünüyorum ben ama yani. Geçen oyundan da bir şeyler hatırlıyorum da ama. Gold Challenge yapmaya çalışıyordum. İyi, sabahtan akşama kadar Gold Sword aradım. Çıkmadı. <laughs> Ah, İnşallah yine öyle olmaz. Ben setimi giyeceğim abi. Balta çıktı, tamamdır. Easy. Bir taş balta falan çıksa daha iyi olur ama. Taş balta çıkıyor mu onu bile bilmiyorum. Çok zor durumda kalırsam kılıçta gireceğim adama. O yüzden iki de kılıç. Bu oyunu kazanmak istiyorum. Geçen el hacker çıktı. Kafayı yedim. Bu adamı yok edelim. Yok ol bebeğim. Yok ol, yok ol, yok ol. Yok ol la, yok ol, yok ol. Anlamıyor mu? Gıtlığın mı var? Yok ol diyoruz. Neyse, yok ettik adamı. Kendi yok olsaydı daha iyi olurdu ama. Şöyle bir sürü balta taşıyorum elimde. Tahta balta. Bir de bu challenge çok zor Craft Realms'te. Burada çok zor balta çıkıyor. Ben de team olacakmış gibi yapıyor. Sonra yok edecek bu beni. Azıcık canım da olsun, hemen kafasına atlayacağım. Bu kadar kalple sanırım alabilirim. Aldık. Şunu da alacağım. Bayağı iyi. Balta yapmam lazım. Elmas balta yaparsam bu oyun bende gibi. Stick bulmalıyım o yüzden. Ama tahta baltayla kazanmam <laughs> imkansız diyebilirim yani. Hmm, yemek yok.
Güzel. Yemeksiz. Mükemmel. Yaşayabilirim. Bir stick çıkarsa oh, tamam, en azından yemek çıktı. O aşağıda ikili team var. Kaç kişisiniz? Yuh, üçlü team misiniz la yoksa? Lan Black Holex. O adam hacker abi. İkili team inşallah o Black Holex alır. Ben shift'e basacağım burada. Hele tahta baltayla ben bunların hiçbirini alamam. Birinden stick çıkabilir belki. Neyse bunlar gidiyor. Ben hemen şuradan gizlice tam koş. F P S düştü. Aa, Black Hole tek olduğu için birazdan beni görecek, öleceğim. Acele edersem çok iyi olur. Yok abi, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Etrafta bir şey yok. Stick lazım. Şu ileride trende de şey var. Ya Black Hole bu oyunda olduğu sürece bu oyunu o dışında kimse kazanamayacak bence. Görüyorsunuz mu bak? Chat'e bakın chat'e. Server'ı yok etseydin. Ayı. Birazdan deathmatch olacak bir kişi daha ölürse. Ve ben hala stick bulamadım. yüzde doksan olasılıkla öleceğim ve bu oyunu Black Hole X kazanacak. Olsun, yapacak bir şey yok yani. Yay çıksaydı bari adamı aklardık. Şu an o adamı kesmek için hiçbir elimde bir şey yok yani. En azından elmas balta olsaydı daha iyi vururdum. Hiçbir şey yok. Yay olsa uzaktan hallederdim. O da yok. Kapanmıyor mu bu? Kapanmıyor. Yok abi, hala bir şey çıkmıyor yani. Bu kadar bende. Elimden başka bir şey gelemez. Shift basmayayım. Hmm, birazdan Black Hole X gelip beni öldürecek gibi geliyor. Evet bakın. Onu da Black Hole X öldürdü. Black Hole X bir geber artık ya. Bir öldürdü yazmasın chatte. Öldü yazsın be. Öyle günleri görebilecek miyiz acaba?
Kenan'la team mi olsam acaba? Olmazsa sırf onu almak için taş kılıcı kullanacağım. Ama clean up bekleyeceğim gibi yani. O abi ne olur. Server restart. Acele acele ne olur. Biraz hızlı abi, biraz hızlı, biraz hızlı. Hadi deathmatch abi, hadi. Öleceğim kesin ama. Tahta baltayla da deathmatch'e mi kalınır ya? Çok noob diyorum. O Kenan. Ee, ay şerefsiz. Dalın bile koleksi kesin. Kesin şu pislik hack'i. Ölmüyor da. Aldı. Ya ben ya o. Büyük ihtimalle o alacak. G G! <laughs> Beyler, ee, No Sword Challenge'ı tamamladık. Çok güzel bir oyun oldu. Adamı da zor zor aldık. Diamond kılıcı vardı. Adam bir de hackti. Neyse. Çok mutluyum şu anda. No Sword Challenge. Yani beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.